Evet sevgili arkadaşlar, üçüncü sınıflarla ilgili onuncu dersimize hoş geldiniz. Bugün sizlerle çıkarma işlemini yapacağız. Şimdi çıkarma işlemini gördüğünüz üzere şöyle iki tane soruyla başladık ve uzun versiyonu yapacağız. Yine ikinci sınıfta biz çıkarma işlemini ondalık olarak gösterimini yapıyorduk değil mi? Ondalık olarak çıkararak işte onluk birliklerine ayırarak çıkarma işlemi yapıyorduk. Şimdi <clears throat> ise yine burada iki sorumuzu ondalık olarak göstereceğiz. Açacağız. Ona göre çıkarma işlemini yaptıktan sonra tekrar e, örneklerle pekiştirmeye çalışacağız. Şimdi o zaman çıkarma işlemini yapmaya başlayalım. Şimdi gördüğünüz üzere burada çıkarma işlemini nasıl yapıyoruz? Hemen bunu nasıl yazıyorduk? beş tane onluk var elimde, değil mi? Artı dört tane birlik var. dört tane birlik var. Şimdi şunu e, <clears throat> önce biraz kısa yapalım. Önce şunu zor kısmı değil de şurayı on iki yapalım. Hı. Bir onluk var burada. Bir onluk artı iki tane birlik. İki tane ne var? Birlik var. Bunları çıkarma işlemi. Elimde şimdi dört tane birlik var. İki tanesi gitti. Kaç tane kaldı? İki tane birlik kaldı. beş tane onluk var. Bir tanesi gitti. dört tane onluk kaldı. İşte bunu aynen getiriyoruz. Buraya yazıyoruz. Tamam. Peki bu şekilde yaptık. Yine bu da örnek, basit örnekten gitsin. Burayı nasıl yazıyoruz? <clears throat> Bunu farklı yazalım. Buraya yazmayalım. yediden altı çıktı. yedi elmadan altı elma çıktı. bir. sekizden beş çıktı. üç. Yine bakın gördüğünüz üzere bu soruyu çözememiş olduk. Peki bizim bu şöyle olursa nasıl olacak? Şimdi burada çıkarma işlemi yaparken şu şekilde bir çıkarma işlemiyle karşılaşırsam. Mesela kırk altıdan on dokuzu çıkarmaya çalışalım. Değil mi? kırk altıdan on dokuzu çıkarırsak. Şimdi burada dört tane ne var? Onluk var. Artı altı tane birlik var. <clears throat> Buraya baktığımızda ise burada bir tane onluk, dokuz tane birlik.
Değil mi? Şimdi ben bunu çıkaracağım. Şimdi altı var elimde. altı tane birlik var ama dokuz tane çıkarman gerekiyor. İşte bu iş olmuyor. Hemen gidiyoruz ki onluğa kardeş kardeş diyoruz. Bize bir tane onluk versen. Onluk da diyor ki al sana bir tane onluk. E burası üç tane onluk, dört tane onluktu. üç tane kaldı. E bunun yanına on tane daha birlik eklendi. Toplamda on altı tane ne oldu? Birlik oldu. Şimdi benim elimde on altı tane birlik oldu. on altı birlikten dokuz birlik çıktı. yedi tane birlik kaldı. üç tane onluktan bir tane onluk çıktı. iki tane ne kaldı? Onluk kaldı. Geldim bunları yerlerine yazıyorum. Ne oldu? yirmi yedi sayısına ulaştık. Şimdi bir tane de bunları kullanmadan yapalım. yetmiş altı ile otuz dokuzu çıkartmaya çalışalım. yetmiş altı eksi otuz dokuz. altıdan dokuz çıkar mı? Çıkmaz. Ne yapıyorduk? Komşu komşu diyorduk. Hey, ben bana diyorduk borcum var. İşte altı lira var ama dokuz lira vermem lazım. Bana bir on lira borç verir misin diyoruz. Buradan bir tane onluğu buraya gönderiyor. E burada yedi tane onluk varken altı tane onluk kalıyor. E burası on altı oluyor. on altıdan dokuz çıktı yedi. altıdan üç çıktı üç. Yani toplamda otuz yedi sayısına ulaşıyoruz. <clears throat> Şimdi bunu da silelim. Biz artık biliyoruz ki artık üç basamaklı sayıları biliyoruz değil mi? üç basamaklı sayılarda çıkarma işlemi nasıl oluyor? yüz elli altıdan, hatta şunu biraz şöyle yazalım. yüz elli altıdan yüz yirmi üçü çıkartmaya çalışalım. Şimdi buradan bunu çıkartacağız. Nasıl yapacağız? Hemen şunu biraz önceki gibi ayırıyorum. Burada bir tane yüzlük var. Artı beş tane onluk var. Artı altı tane ne var? Birlik var. Buraya geliyorum. Burada bir tane yüzlük var. Burada iki tane onluk var. Burada ise üç tane birlik var. <clears throat> Bunları çıkarma işlemine gideceğiz. Elimde altı tane birlik var. üç tanesi çıktı. Burada üç tane birlik kaldı.
beş tane onluk var, iki tanesi çıktı. üç tane onluk kaldı. Bir tane yüzlük var. Zaten bir tane de yüzlük çıktı. sıfır tane ne kaldı? Yüzlük kaldı. Hemen yine ne yapıyorum? Çıkarıyorum. Şey yazıyorum buraya artık. Birler basamağında üç var. Onlar basamağında üç var. Yüzler basamağında hiç yok. Bunu da ne yapmış olduk? Bu şekilde gösterdik. Şimdi hemen bir tane arkadaşlar biraz önce küçük bir aksilik oldu.
Evet sevgili arkadaşlar.
Tekrar kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi en son burayı anlatmıştık. Ee, burayı anlattıktan sonra örnek yazacaktık. Orada kaldık. Mesela beş yüz yetmiş dört sayısından iki yüz elli dokuzu çıkarmaya çalışalım. Şimdi baktığımız üzere e, dörtten dokuz çıkar mı? Çıkmaz. O zaman ne diyoruz? Gidiyoruz buraya. Kardeş ben bana dörtten dokuzu çıkaramıyorum. Bir tane onluk versene diyoruz. Bu da diyor ki tamam diyor, bir tane onluğu verdim. on dörtten dokuz çıktı. Kaç kaldı? beş. altıdan beş çıktı. bir. beşten iki çıktı. üç olarak yazıyoruz. Peki sorumuz şu şekilde gelirse mesela beş yüz elli dörtten beş yüz elli dörtten üç yüz altmış altıyı çıkartırsak böyle bir çıkarma işlemi karşımıza çıktı. Bunu nasıl yapacağız? Hemen yine aynı şekilde stili bozmuyoruz. Buraya diyoruz ki bana bir tane onluk ver. Veriyor. Burası dört oluyor. on dörtten altı çıktı sekiz. E şimdi dört buraya geldi sıra. E dörtten altı çıkar mı? Çıkmaz. O da diyor ki ben de çıkaramadım. Sen de bana bir yüz onluk ver diyor. Bu da veriyor. E burası on dört oldu. on dörtten altı çıktı sekiz. E dörtten de üç çıktı bir. Yani yüz seksen sekiz sayısına ulaşmış oluyor. Evet sevgili arkadaşlar, çarpma işlemi de şey pardon çarpma değil bu, çıkarma işlemi de bu şekilde. Bununla ilgili örneklerimiz e, videonun altında P D F olarak var. Oradan <clears throat> kendiniz o, o örnekleri çözümleyebilirsiniz. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.